Şş bana bak. Sen arabayı kullan. Sen de yanına geç. Hadi. Hadi bismillah.
Alo.
Buyurun Halil Bey.
Mithat Bey şirkette mi?
Hayır, daha gelmedi efendim.
Zeynep Hanım?
O da gelmedi.
Tamam.
Dur bakayım şöyle. Dur. Dur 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 dur.
Ne oluyor?
Sen iniyorsun, biz devam ediyoruz. Parayı alınca arayacaksın. Nereye getireceğini ben söyleyeceğim sana. Hadi. Hadi şimdi sen geç direksiyona. Hadi bakayım.
Gerginim, bu halde kullanamam.
Geç dedim.
Dizlerim titriyor, yapamam.
İleride bir benzinci var. Oradan taksiye binersin. Hadi.
Allah'ın cezası!
Kim? Halil mi?
Hı hı.
Açmazsan merak eder.
Olmaz.
Bugün sabah toplantımız vardı, onun için arıyordur. Ben atlatırım.
Al. Koy şunu şuraya. Aç. Ben de dinleyeyim. Sakın bir yanlış yapma.
Alo.
Kapatıyordum şimdi.
Duştaydım.
Pardon. Şirkete ne zaman geleceksin sen? Konuşmamız lazım.
Bugün gelemeyeceğim. Evde çalışmam lazım.
Zeynep, önemli, sana soracaklarım var daha.
Benim işim de önemli. Kusura bakma, görüşürüz.
Zeynep.
Arif! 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 Alo? Ben İlyas. Kim? Ha, buyur yenge. Bilmiyorum, ben de yeni geldim, kimse yok. Şu saatte Arif olması lazım. Hilmi sabah çıkmıştır. Anladım. Dur bakayım bir buralara. Aratırım. Oldu. Hilmi? <gasps> Allah!
Önce anneme uğrayalım yine ne olur.
Bugün gitmeyeceğiz dedim ya Şebnem, tutturma.
Pastanede hamur yoğuracağız, ne güzel.
Annene kurabiyeler yaparsınız, giderken götürürüz.
Ha komiser. Alo, buyurun komiserim.
Merhaba Kadir. Siz bugün Emine'nin duruşmasına gittiniz mi?
Yok, gidemedik. Ne oldu sonuç?
Mahkeme ne oldu bilmiyorum ama... Çıkışta kocası Emine'yi vurmuş.
Ne?
Ne oldu?
Şimdi hastanede. Durumu çok ağır.
Hangi hastanede?
Ne oldu, kim hastanede?
Ay Allah korusun.
Hadi gidelim.
Ay dur Şebnem.
Tamam geliyoruz biz komiserim. Tamam anladım. Sağ ol komiserim.
Ya ne oldu?
Ihre Ex-Mann hat sie Emine geschossen.
Ah!
Emine dedi.
Ist was Schlimmes passiert?
Sie ist schwer verletzt.
Bana da söyle, bana da.
Emine'yi kocası vurmuş.
Emine dedi ya, ne oldu?
Menekşe ben de geliyorum.
Pastaneye gidecektik hani.
Ben götüreceğim seni pastaneye yavrum.
Ya bana ne ya anne? Ya.
Ama ağırmış.
Anne. Ya ben de gideceğim ya, ben de gideceğim.
Aman boş ver sen onları. Biz seninle gideriz. Onlar da gelecek pastaneye vallahi. Hadi, hadi gel giyinelim. Hadi.
Halil'i nasıl öldüreceksin?
Düşüneceğiz bir şeyler.
Senin bir planın yok, anladım ben.
Çok konuşma. Yeter.
Mithat amca daha ancak şehre inmiştir.
Bahçıvanın arıyor.
Önemli değil.
Bu da merak eder mi? Bir konuş istersen ha.
Mevsimlik çiçekleri getirecekti. Ne zaman getireceğim diye soruyordur.
Aman getirmesin. Allah Allah.
Zeynep Hanım açmıyor.
Abi ölmüş işte. Silahla vurulmuş valla.